Sorumuzda Asır suresi ile ilgili bazı bilgilere yer verilmiştir ve bu bilgiler doğru ve yanlış olarak değerlendirilmiştir. Yapılan değerlendirme sonucunda her doğru işaretleme için artı on, her yanlış işaretleme için ise eksi beş puan alınacaktır. Buna göre toplam kaç puan alındığı sorulmuştur. Verilen bilgilere baktığımızda Kur'an-ı Kerim'in yüz üçüncü suresidir ifadesi doğrudur ve doğru olarak işaretlenmiştir. Artı on puan. Asır suresi dört ayetten oluşmaktadır ifadesi yanlıştır fakat doğru olarak işaretlenmiştir. Eksi beş puan. Çünkü Asır suresi dört değil üç ayetten oluşmaktadır. Asır suresi Medine döneminde indirilen bir suredir ifadesi yanlıştır ve yanlış olarak işaretlenmiştir. Artı on puan. Çünkü Asır suresi Medine döneminde değil Mekke döneminde indirilen bir suredir. Sure ismini ilk ayette geçen asır kelimesinden alır ifadesi doğrudur ve doğru olarak işaretlenmiştir. Artı on puan. Asır, zaman, çağ, ikindi vakti gibi anlamlara gelir ifadesi doğrudur fakat yanlış olarak işaretlenmiştir. Eksi beş puan. Dolayısıyla toplam alınacak puan yirmidir. Doğru cevabımız C seçeneğidir.